Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Emeklilere yapılacak ek zam görüşmeleri tüm hızıyla devam ediyor. Seyyanen zam ve diğer formüller üzerinde süren çalışmalar bu hafta yapılması planlanan kabine toplantısında ele alınacak. Son kararı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklayacak. Türkiye Gazetesi'nden Emrah Özcan'ın haberine göre milyonlarca emekli gözlerini bu hafta yapılması beklenen kabine toplantısına çevirmiş durumda. Emeklilerin maaşlarına yapılacak ek zam için Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la AK Parti'nin ekonomi kurmayları geçtiğimiz hafta yoğun bir çalışma gerçekleştirdi. Bu çalışmanın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulması ve toplantı sonrasında açıklanması bekleniyor. Akabinde hızla meclise sunulacak olan çalışma aynı hafta mecliste görüşülecek. Son 6 aylık enflasyon rakamlarına göre SSK ve Bağkur emeklilerine %24,73 oranında zam yapılacak. Ancak bu zamma rağmen yaklaşık 1,7 milyon SSK ve Bağkur emeklisinin maaşı 10 bin liralık tabanı aşamadı. Toplantılarda kök aylığın artırılmasının emekliler için avantajlı olacağı, ancak bu formülün en düşük prim ödeyenlerle yüksek prim ödeyenler arasındaki maaş farkını daraltacağı ve adaletsizlik oluşturabileceği görüşü dile getirildi. Bunun yerine tüm emeklilere seyyanen zam verilmesi fikri masaya yatırıldı. Ancak hazineye getireceği ek yük nedeniyle bu formülde sıcak bakılmadı. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler emekliye zam düzenlemesiyle ilgili gelen bir soruya henüz çalışma tamamlanmadı. Etki analizine ilişkin raporlar çıkmadı. Bu yüzden toplanamadık. Hafta başı netleşebilir, açıklarız müjdesini vermişti. Emekliler maaş artışının yanı sıra refah payı beklentisi de taşıyor. Bu beklentilerin karşılanıp karşılanmayacağı ise kabine toplantısından sonra belli olacak. En düşük emekli maaşının 12.000 ya da 12.500 lira olması konuşuluyor. Kaynaklar ekonomi yönetiminin bu konuda temkinli davrandığını ve 12.000 lirada ısrarcı olduğunu belirtiyor. Son karar ise Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından verilecek. Emeklilerin sabırsızlıkla beklediği bu karar milyonlarca kişinin yaşam standardını doğrudan etkileyecek. Gelişmeler emekli maaşlarına yapılacak zammın netleşmesiyle birlikte daha da netlik kazanacak.